Evet, herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Ee, yine her zamanki gibi güzellikler, güzel dileklerimi sunuyorum sizlere ve hepimize inşallah. Evet, bu hafta aslında e, pazartesi itibariyle yani yirmi bir Kasım'da bereketli bir gün bizi bekliyor. Bolluk, bereket, kısmet var e, pazartesi günü için. E, yani pazartesi edeceğiniz dua özellikle sabah saatlerinde yedi sıfır yedide edeceğiniz dualar e, makbul dualar olacaktır, kabul olacaktır inşallah. Çünkü güzel zamanlar, güzel e, saatler. E, umarım hepimizin dilekleri gerçekleşsin. Bu günü değerlendirelim. Pazar, pazartesi günü zaten e, her zaman için özel bir gün e, biliyorsunuz e, ve bunun için e, inşallah hepimizin duaları kabul olur arkadaşlar. Evet. Koç burçları ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar için kapattım. Umarım güzel şeyler çıksın. Güzel şeyler olsun. Ee, hanenizde çok sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Resmen bir ay doğmuş. Yani e, sıkıntı yaptığınız bir durumda ya da bir şey bekliyordunuz, o kadar beklemişsiniz olmuyor diye düşünüyorsunuz. Bir dileğiniz, bir duanız var. Bu dileğiniz, duanız gerçekleşecek. Hanenizi ilgilendiren bir şey bu. Yani e, sizin olabilir, ailenizden biri de olabilir. Yani biriyle ilgili güzel bir haber, müjde var. Çünkü ay doğuyor. Ya da bir sıkıntılı bir süreç atlattınız, e, yaşadınız. Onu artık atlatıyorsunuz ve göz aydını ay doğuyor hanenize resmen. E, güzel haberler çıkmış sevgili koçlar. Evet. Evet, sizin için söyleyebileceğim yani böyle büyük büyük sıkıntılarınız yok. Sadece şöyle bir şey, birazcık sağlığınız konusunda eğer sağlıkla ilgili bir problem yaşayan arkadaşlardan biriyseniz bir koç olarak sağlıkla ilgili önemsemeniz gereken bir şey olabilir ya da işte kontrolleriniz vardır, bunları ihmal ediyorsunuzdur. Bu konuya biraz üzerine, bu konunun üzerine düşün ve ihmal etmeyin. Bazılarınızın için de psikolojik sağlıkları da problem olabilir. Yani ya bir şey kafaya çok tak- takıyorsunuz ya işte bir takım ayrılıklar yaşadınız, hala onun etkisindesiniz. Yani psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Bazılarınız da böyle işte ben elimden geleni yapıyorum ama işte sevilmiyorum, kimse benim kıymetimi bilmiyor, e, gereken ilgiyi ve işte değeri görmüyorum diye olabilirsiniz. Yani e, bir takım şeyleri düşünmek e, de insanı e, rahatsız eder ve bu içinde büyür. Sizde öyle bir şey olabilir. Bu da sizin psikolojik sağlığınızı etkileyebilir.
O yüzden şey olun böyle e, fazla takılmamaya dikkat edin. Yani ne bileyim başka şeylere yönelin, hoşlandığınız bir şeyleri yapın, e, bir takım hobiler elde edin e, ya da kendinizi iyi hissettiğiniz bir arkadaşınızla böyle oturup e, sohbet edin. E, birazcık böyle bu arada böyle düşüneceksiniz, takılacaksınız. Ha evet, belki de hakikaten e, bunlar sizin bu düşünceleriniz, kafanız kafanızdaki e, bu büyüttüğünüz şeyler gerçektir de. Hakikaten işte değeri görmüyorsunuzdur, o kadar uğraşmışsınızdır, e, bir kıymet görmüyorsunuzdur. Hani nankörlük yapan insanlarla karşılaşmışsınızdır ama e, buna takılmayın. Yani sonuçta e, siz elinizden geleni yapmışsınız. Hani o onların sorunu açıkçası. Siz hayatınıza devam edin. Güzel şeyler yapın, kafanızı dağıtın. Eğer işle ilgili probleminiz yok varsa işte iş bulamıyorsunuz falan bir iş araştırmasına girin, çalışın. Yani kafanızı dağıtın. Dediğim gibi haklı da olabilirsiniz. Sanki böyle hakikaten siz de şeysiniz böyle çalışıyorsunuz. İşte bazen o mutsuzluktan dolayı üzerinize tembellik falan çöküyor. Sanki böyle bir ilgisizlik, sevgisizlik artık aileden de olabilir, eşten falan da olabilir. Bilmiyorum. Böyle bir şey var sanki içinizde ama böyle çok büyük sıkıntılarınız da yok. Sağlığınızla ilgili biraz dikkat etmeniz gerekir. Yani insanları da kırabilirsiniz böyle bir takım şeyleri biriktirerek. Ee, sevineceğiniz şeyler, haberler de duyacaksınız. Dediğim gibi güzel haberler var. Ee, sanki yeni bir tanışma olayınız olabilir. Ee, beğendiğiniz birine açılabilirsiniz. O sizden, o size olumlu bir şekilde cevap verebilir. Güzel şeyler var yani. Kötü bir şey çıkmamış falınızda. Sadece şey olabilir. Böyle bir e, ne bileyim biriyle tanışacaksınız, ön yargılı ol- oluyorsunuz birine karşı. Yani etrafınızdaki insanlara karşı biraz ön yargılısınız. İş hayatınız olur, özel hayatınız olur. Yani ne bileyim bir yeni biriyle tanışacaksınız, ön yargılı düşünüyorsunuz. İşte e, işte ne olur, ne düşünür, benim bu şeyim var, işte bu beni sever mi, beğenir mi ya da ne bileyim işle ilgili işte yapabilir miyim falan. Hiç bunu düşünmeyin bence. Ön yargılı olmayın. Siz elinizden geleni yapın özel ilişkinizde ya da işinizde. E, zaten hani siz çalışkan insanlarsınız, kıpır kıpırsınızdır. Yani işse eğer başarılı olacaksınız, elinizden geleni yapın. Ee, özel hayatınızda da hani dürüst, doğru, e, net giderseniz zaten ilişkinize sürecektir. E, yani gitmeyen bir şeyde de siz elinizden geleni yapıyorsunuz zaten. Elinizden geleni yaptığınız halde bir şeyler olmuyorsa zaten o sizinle ilgili bir şey değildir. İçiniz rahat olsun. Güzel haberler var dediğim gibi, göz aydınları var. Küçük bir para girişi var. Elinize bir para geçecek.
Sizin sanki böyle e, bir tarafınız hep böyle şey gibi ya, hani boş gibi, yani doldurulamıyor bir türlü. Yani şey diyorsunuz bazen, işte beni de kimse anlamıyor, bana da işte o kadar hani ben herkes için çabalıyorum ya da herkese yardım etmeye çalışıyorum manevi anlamda, işte herkes bana bir şeylerini belki anlatıyor ama işte ben beni kimse anlamıyor ya da siz dediğim gibi insanlara güvenmiyorsunuz, önyargılı davranıyorsunuz belki de ya da bir küçük bir şeyini gördünüz birinin, çok fazla ona sonrasında açılma gereği duymuyorsunuz. Ya bir de karşınıza sanki hep böyle şey insanlar var. Böyle hani sinsi, duygularını belli etmeyen, işte e, sizin gibi olmayan insanlar var. Siz böyle açık açık sözlüsünüz, söylüyorsunuz. Hani ama o karşınızdaki hiç böyle insanlar çıkmamış sanki karşınıza. Belki ailenizde bile sizden farklı aileniz. Yani siz daha böyle farklısınız. Ee, ama güzel haberler var. Kötü şeyler yok. İnanın tertemiz yollar, e, güzel bir miktar para e, ve güzel şeyler çıkmış. Yani mutlu olacaksınız. Siz zaten e, böyle hani e, koç kadını, koç erkeği olarak e, çocuk gibi olduğunuz için mutlu insanlarsınız. Yani şey, e, sizin de kıymetiniz <laughs> bilinmesi gerekiyor gerçekten. E, kötülük yok içinizde. E tabii her burcun iyi kötüsü vardır. E, bu dediğim gibi her zaman söylüyorum. İşte yetiştirme tarzınız önemlidir. Kendi yapınız önemlidir. E, doğuştan gelen herkesin bir kişiliği vardır. Aile işte farklı yetiştirir. Onların da etkisi vardır mutlaka. İyi ve kötü işte e, işte şu burç kötü, bu burç iyi diyemeyiz ama koçların genel böyle bir özelliği vardır. Yani şey çocuk ruhludur, nettirler. Yani pek Koç burcundan e, sinsi çıkmaz. Yani hatta kırıcı olabilir koçlar, böyle bir birden alevlenip yapıp sonra pişman olup düşüp, yani böyle o enerjisi düşer, kızgınlığı daha doğrusu, şey yaklaşır size, özür dilemeye falan çalışır. Yani içinde kötülük yoktur. Bence en şeyi de o değil mi? Yani hani sinsi bir insandan böyle konuşan insan her zaman iyidir bence. Ee, o yüzden sizin de bu yönden işte şeyiniz var. Allah gönlünüze göre verecek. Çünkü temiz olduğunuz sürece, kalbiniz güzel olduğu sürece güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Yani sizi kaybeden de kaybetsin. Yani zaten size uygun değildir demektir. Siz kazanacaksınız yani, emin olun. Dediğim gibi hani kötü bir birey değilsiniz tabii ki.
Genel bir şey baktığım için ben hani genel koç burçları için bakıyorum. Herkes farklıdır. Herkesin hayatı farklıdır. Dediğim gibi yetiştirilme tarzı farklıdır. Hepimiz farklıyız yani. T harfi birisinden güzel bir haber var. Ee, yine söylüyorum, hanenize resmen bir ay doğmuş. Ee, yani böyle bir şey. Sıkıntınız var ya da bir şeye sıkıntı yapıyorsunuz. Yavaş yavaş o açılacak ve e, beklediğiniz bir şey, hani böyle olma ihtimali yüzde elli yüzde elli olan bir şeyin hani bir karamsarlık kısmı olmayacak kısmı gitmiş, artık böyle olacak o. Bir dileğiniz gerçekleşecek ve güzel bir yola gidiyorsunuz. Dediğim gibi yine ayrıca bir para daha var size gelecek olan, hanenize gelecek olan. Yani iki ayrı yerden var. Bir de demin söylemiştim. Üç ayrı yerden para girişi var hanenize. Ee, bir tanesi biraz daha onları diğerlerine göre yüksek bir para. Diğerlerine göre diyorum. Hani çok çok büyük bir para değil ama diğerleri biraz daha ufak para. Yani bir eliniz biraz sanki bollaşacak gibi. Yani bir rahatlayacaksınız e, bu hafta itibariyle. Ve e, dediğim gibi güzel şeyler var sevgili koçlar. Ay doğuyor resmen. Yollarınız, eğer gitmek istediğiniz bir yol, aç, açmak istediğiniz, e, kapısını çaldığınız bir kapı varsa o kapı da açılacak size. E, İnşallah her şey gönlünüzce olur e, sevgili koçlar. E, bu hafta itibariyle ve sonrasında e, her şey gönlünüzce olsun. E, güzel kalbinizden geçen tüm dilekleriniz gerçekleşsin inşallah. Hoşça kalın.